Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Aa, video mu çekiyoruz?
Evet. Bugün Instagram'da da çok paylaşım yapamadım çünkü hastane çantamı hazırlıyorum.
Hoş geldiniz o zaman. <laughs>
Yarın ameliyat olacağım, hastaneye gideceğim. Neler koyduğumu falan göstereyim size. Heyecanlı mısın canım? Şuayip benim başımda Şuayip kalacak.
Çok heyecanlıyım. İnanılmaz heyecanlıyım.
Uyursa kesin fos fos. Kahve de koyalım çantaya. Nescafe.
Aa evet.
Annem çocuklarla kalacak. Bir gece yatacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse.
Gerçi orada kantinde vardır ya.
Ha, kantinde ama şimdi korona var ya, çok odadan çıkmazsın belki.
He, doğru diyorsun.
En önemli yanımıza ne aldık? Tripod arkadaşlar. Yarın orada çünkü YouTube çekeceğim. Vlog çekeceğim kanalıma.
Ne için?
Kanala vlog çekeceğim işte, burun ameliyatı vlog.
<laughs> Allah aşkına.
Çantamı da neler aldım göster.
Öncesi sonrası yapacak mısın?
Öncesi sonrası yapacağım tabii. Bu arada niye ameliyat olduğumu çok soranlar var. Çünkü burnumun sol tarafında kıkırdak eğriliği var ve buradan nefes alamıyorum. Ondan ameliyat olacağım arkadaşlar. Aslında Nisan'daydı, Mart'taydı falan hep ertelendi. Bazı arkadaşlarım bilir belki. Bir adet terlik koydum. Terlik iyi olur orada. Bu biraz şey mi? Kalın. Ondan sonra şarj aleti en önemlisi.
Yok.
Canım ben ameliyattayken sen benim telefonu şarj et.
Tamam baş.
Ana ben ne kaç saat sürecek acaba?
2, 3, 2, 1 saat 2 saat.
Patik koydum. Çünkü niye ben <laughs> çıkınca çok üşürüm.
Ne patiği ne yapacaksın Allah?
Canım ben öbür büyük ameliyattan çıkınca saatlerce ısınamadım. Makine getirdiler öyle üşüyor insan çıkınca.
E tamam ameliyathane soğuk da yani abartma ya.
Belki üşürüm ama arkadaşım koy dedi, koydum. Tülbent koydum. <laughs> Bunlar benim çeyizim gibi canım. Diş fırçasıyla macun koydum ama fırçalanır mı bilmiyorum. Fırçalayamam herhalde ya. Ağzım burnum bantlı. Yine de koydum, ne olur ne olmaz.
Soğuk suyla gargara yaparsın diyeceğim de o boğaz ameliyatında.
Aynen. Burnuma bir şeyler sıkılacak. Meşhur pijama takımlarımı koydum. Üzerimden hiç çıkarmadım. Benim bir de üstüme böyle uzun bir şey almam lazım. Koridorda falan yürürken giymek için. İş çamaşırları aldım. Bir tane yedek çorap aldım.
Şurada da var bir şeyler.
Oraya ne koymuşum? Başka ne şey yapsam arkadaşlar acaba? Aa, ıslak mendil koydum. Aha. Sihirli ozon yağı. Bunu yarın deneyeceğim bak. Belki Türkiye'ye önce olurum canım. Bu ozon yağı ben bunu doktor arkadaşıma yaptırmıştım.
İnşallah.
Piyasada satılanları bilmiyorum. Gerçek mi değil mi? Mucizevi inanılmaz bir şey. Bak bir çocuk düştü, bir şey oldu değil mi? Morardı, şişti. Üstüne sürüyorsunuz, bitti. 10 saniye sonra ne morluk ne şişlik. Canım sen bunu bak çıkar çıkmaz ben ameliyattan. Bak unutma, ben o anda aklıma gelmez. Benim şu göz altlarım da her yerime süreceksin. Duyuyor mu canım?
Duydum he, ucu şeyli.
Aynen süreceksin böyle buralara.
Silinli.
Bak göz altlarıma, göz üstlerime. Canım bak unutma, beni sinir etme.
Tamam. Buraları yüzünü ben böyle her tarafına sürerim böyle böyle.
Acıtmadan süreceksin. Deneyeceğim bunu.
Acıtmadan ne ya?
<laughs> Deneyeceğim ya, bunu süreceğim, belki iyi gelir. Bilmiyorum, aldım yani yanıma. Tabii doktoruma sorarım da sürmeden. Ona sormadan sürmem zaten.
İyi gelir ama iyi.
Bakalım nasıl. Bir de ben hiç morarmıyormuşum. Sonra Biri duydun.
Şey süreceksin bir de. Ayakkabı boyası.
Ne alaka ya, saçmalık.
O da mesela morluğu göstermiyor yani. Simsiyah gözüküyorsun.
Kafayı mı yedin canım sen? Zaten simsiyah gözüküyor. Ya şu anda böyle konuşuyorum da yarın kamyon çarpmış gibi çıkabilirim. Saat 1'de ameliyatım başlıyor arkadaşlar. Bak saat tam 1'de dua bekliyorum sizden. Ondan sonra kesin dedi.
Kesin mi? Bir aksilik olmazsa.
Tabii aksilik olmazsa.
Storylerden takip edersiniz ya.
Sen ameliyattayken çek canım ameliyathan kapısını falan. Şu an içeride diye insanlar dua eder bana arkadaşlar.
Kapıyı mı? Ha, story'de mi?
Ya ameliyathaneye ben girince çek yani, Instagram'dan duyur.
Tamam ben duyururum arkadaşlar, ayıp ediyorsun.
Girdim. Ondan sonra bir de ne diyecektim? Tam bir şey diyordum, unutturdum.
Hatırlayamadım.
Neyse hatırlayamadım ne diyeceğim orada. Ha, saat 9.30'da gelin yatışınızı yapacağız dediler. Yatışım yapılacak, testler falan yapılacak. O yüzden 3 saat önce çağırıyorlarmış.
9.30, 10.30, 11.30, 12.30.
Bir de. 3 saat bekleyeceğiz artık orada. Heyecanla bekleyeceğiz.
Yemek olayı ne? Ye dedi mi? Genel anestezi mi?
Ha, bu gece 12'den sonra hiçbir şey yemeyeceğim. Bu gece 12'den sonra hiçbir şey yemeyeceğim. Bir hafta önce aradılar, kan sulandırıcı falan içmediler. Canım ne gülüyorsun? Ameliyata giriyorum. Bu da hiç inanmıyor. Dalga geçiyor, gülüyor ya. Allah Allah. Kesin mi diyor. Ondan sonra bir de bir gece kalacağım. Berkeren ilk defa benden bir gece komple ayrı kalacak ama korona geçirdiğimde 14 gün ayrı odalarda kalmıştık zaten. 10 gün hatta.
Ama gene görüyordu çocuk seni.
Ama görüyordu. Ama şimdi hiç görmeyecek.
Orada varlığından haberdardı.
Ama bir gece artık anneannesine idare ederler diye düşünüyorum. Ne yapayım canım?
Olmadı ben gelirim arada.
Gelebilirsin. İstersen sen gece de gelebilirsin. Ben çağırırım buradan takipçilerden, arkadaşlarımdan benim başıma gelirler.
Bakarım duruma göre sağ... <laughs> Hayır.
Neyse bir de şimdi markete çıkacağız birazdan.
Şimdi bir durumunu değerlendiririz, bakarız duruma göre.
Çantam hazır arkadaşlar. Bakalım.
Tripodla ameliyata giden hemşire.
Ne yapayım canım?
<laughs> Şu şarjı koymamışız bak.
Şarjı koyacağım şey nerede? O şey takıyoruz ya USB işte.
Tamam.
Onu da al sen kendine.
Yedek batarya mı?
Aynen, senin şarj aletini de al.
Tamam. Powerbank.
Ha, powerbank'i de al. Hadi bir de şeyleri alalım.
Canım nerede ameliyat olacağını söylemedin.
Şeyde arkadaşlar Üsküdar merkezde Yunus Emre Hastanesi'nde doktorum Hüseyin Altun Bey. Yarın zaten beraber çekeriz. Onu da sayfaya etiketlerim, oradan bakarsınız. Hatta söyleyeyim, beni ameliyattan şey yapıyor ya canım. Ameliyat bittiğinde fotoğraf çekiyor, öyle çekip koysun. Herkesin isteğe bağlı.
Çekiyor muymuş?
Ben istersem çeker. Kimse görmeden, yani siz bile görmeden <laughs> insanlar görsün. Bunu götüreyim mi kulaklığı?
Allah Allah.
Benim işime yaramaz bu.
Yok yaramaz.
Bir tane daha yedek tülbent koyacağım canım ben çantama, ne olur ne olmaz. Kanman olur şimdi, bir şey olur. Maskelerimiz, yedek maskelerimiz.
Yani maskesi çıkmayın ha bu dönemde.
Bir de şimdi markete gidip şey almamız lazım. Berken'e devam sütü falan alacağım. Onu ben şimdi süt bırakamam.
Neden?
Onunla uğraşamam, çantamı temizleyeyim. Öyle arkadaşlar. Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, çocukları yarın evde anneanneleriyle bırakacağımız için
Annem sipariş verdi.
sipariş mi?
Aynen.
Ne alacağız?
Meyve al çocuklar dedi. Bir de domates alayım. Allah, domates düşürdüm canım.
Oh oh oh.
Tamam, domates zaten güzel. Elma al dedi çocuklara.
Elma.
Salatalık alayım mı?
Elma 7.45.
Alacağız canım artık.
Allah mecbur.
Çok şey sert. Berkeren yiyebilir mi? Şeftali alalım, şeftali alalım. Elma kötüymüş, 2 tane aldım.
Al al 3 tane al.
Ananas var.
Ondan mı aldın? Tüysüz mü?
Şeftali en sevdiğim meyve. Şeftali.
Tüysüzü de var bak.
O güzel değil. Allah! Canım ben ne yapıyorum bugün ya? Bir sakarlık üstünde. Ha?
Bilmiyorum. Heyecanlandın herhalde.
Tabii heyecanlıyım. Ameliyata gireceğim. Bir de Berken'e devam sütü, mama falan bir şey almamız lazım. Şimdi süt isterse. Tam
Ya ben de şunları seviyordum ya. Neyse artık.
Canım onu biz kendimize alırız sonra. Çocuklara bir şey alalım hadi gel. Devam sütleri nerede? Orada herhalde.
Süt var da devam sütü ne ya?
Bunlar kasada mı tartılıyor?
Evet. Siz al. Bunlar normal süt.
Bak çocuk devam sütü var.
O mu yani?
Evet. Bir tadına bakalım belki.
Ha, tamam.
Belki. Canım üstüne de bir şey alalım şimdi, bana almanız demesin.
Kido al, şeye de al, Hira'ya da al.
Ha şimdi için değil mi?
Aha.
2 tane alıyorum.
Tamam.
Başka bir şey alacağız mı çocuklara? Normal süt de alalım. Evde normal süt de yok. Belki bunu beğenmez, normal olur.
Tamam.
Başka bir şey istediler mi?
Baş. Benden istemediler. Kapatıyor.
Aa şampuan yok canım. Çocuk şampuanı yok.
Aa.
Kapat gel hadi şampuan alalım.
Yok yok, açıktan alalım.
Gel.
Buldun mu? Ha şurada.
Al şu yeşil kuantumu 23'e düşmüş.
Ha şu büyüklerden al bir tane.
Sofi mi? Dalin mi?
Al al.
Sofi 10 TL, Dalin 18. Hangini alayım?
Sofi Sofi.
Güzel midir canım? Bak çocukta bir şey olmasın. Ha?
Vallahi bir göreceğiz. Bir şey olmaz ya.
Ucuz diye bunu aldırdım.
Sabun al üst. Sıra var, bekleyeceğiz herhalde.
Aynen.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Şu göz kalemleri çok güzel. 101'e gelmiş. Nasıl anlamadım o perdeden ya?
Hani Berker'e?
İnsan video çeker ya.
Selamünaleyküm.
Çekiyorsa da Elif'e şeye söyle.
Ha öyle mi? <laughs>
Geliyor. Sağ ol, senin de doğum günü değil, babalar günü.
Aldım tamam.
Öyle mi dedi?
Olsun, sağ ol senin.
Sürpriz yapmışlar. Dedesi gelmiş oğluma. Gelirken 2 kilo muz getirmiş. Bakayım baba.
4 kilo aldım, 4.
Oh oh oh, 4 kilo muz almış. Uzun zamandır görmüyordu babam Berkeren'i. Yürümeye başladığından
Her şey Berken için.
beri hiç görmedi.
Ben sana soyayım mı? Muz.
Yok yok, ben sonra yerim.
Şunları seç hangisini istiyorsan bak.
Ana sürpriz yaptılar. Resmen şok oldum ya. Talha da gelmiş. Talha'nın yanına gidelim.
Valla şeyde mangal yapıyor.
Marketteyken abim aradı. Gelin dedi bizim siteye. Geldik, böyle bir sürpriz varmış. Talha'la babam gelmiş. Çok uzun. Talha! Hoş geldin ya. Sürpriz yapmışlar. Aa vallahi çok şaşırdık. <laughs> Hoş geldin. Hani masken?
Hoş bulduk ablam. Şey doğal yerdeyim ya, maske yok.
Tak tak.
Maskem böyle bak.
Aa çok şaşırdım vallahi.
Maskem bu.
Dedesi demiş ayrılmıyordu. Zorla kedi sevdiriyor dedesi.
Ver. Ver. Sev. Sev oğlum, sev ha.
Ay içim gidiyor içim.
Sev. Sev. Heh.
Dayısını da özlemiş. Bana çok büyük bir sürpriz oldu arkadaşlar. Ana ana gidiyor gidiyor. Ana. Gördünüz mü, dayısına gitti vallahi. Bakayım dedesine gidecek mi? Ana ona da gidiyor. Benim oğlum sevgi yumağı, sevgi yumağı ya.
Oh. Hani kedi nerede? Çağır.
Bu da benim akıllı büyük oğlum.
Bak burada. Çağır. Çağır kediyi. Çağır, geldi. Gel yap böyle. Yap. Geldi.
Allah Allah. Aman benim ödüm kopar ha. Vallahi ödüm kopar benim baba. Arkadaşlar bu video ameliyattan önceki hazırlığım vlog diye başladım ama hiç tahmin etmeden böyle bir sürpriz sonlu oldu. Marketteyken abim aradı. Bize bir gelin dedi. Siteye uğrayın dedi. Biz zaten yakın oturuyoruz. Biz de bir geldik mangal alanında böyle bir sürprizle karşılaştık. Daha nasıl ne zaman geldiklerini bile hiç sormadım. Öyle çok mutlu olduk. Yarın da ameliyatım var. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanala abone olunuz. Tüm süreci, ameliyat sürecimi kanalda paylaşıyor olacağım. Allah'a emanet olun.